Ana, babam bu gece burada yatmayacak mı?
Ayo, babaz bugün cezalıdır.
O zaman benle yatsın.
Ya kızım sen ne saçmalıyorsun da kaç yaşına gelmişsin? Babayla yatmak nedir? Ya iyice fırsatçı oldun ha.
Vallahi benim için hava hoş. Babam nerede yatarsa yatsın.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ya bu çocuklar iyice fırsatçı oldu çıktı. Siz kime çektiniz böyle ha?
Nazgül, benim ırkçım Menekşem. Aç kapıyı, kocan geldi.
Kocam gitsin de kuru taşta yatsın.
Ama sen benim sana aldıklarımı bir görsen, bir görsen. He? Hadi aç kapıyı.
Kız Cimri'yle git bak bakayım baban ne almış.
Çabuk pes ettin.
Ya merak etmiş olamazsın. Suçtur yani, yürü git. Allah Allah. Ya oğlum sen ne yapıyorsun orada benim saçımı çırdın ha?
Ay benim güzel kızım canım benim. Nazgül. Kız Nazgül. Sana öyle bir hediye aldım ki yemin ediyorum aklın uçacak, diman şaşacak. Ama sen de beni affedeceksin, tamam? Yoksa yok.
Önce hediyeyi görelim, ondan sonra bakarız, düşünürüz yani.
Bence sen önce bir güneş gözlüğü falan tak da gözlerin kamaşmasın.
İzninle Cemil. <laughs> Sen yoksa bir şey mi aldın ya? Pırlante.
Pırlanta ne kız? Çok daha değerli, çok.
Elmas.
Geliyorum.
Elmas geldi.
Hazır mısın?
E hadi ama ya.
Efendimiz. Dam damına yirmi iki ayar. Toplamda yüz gram. Servetinin en değerli parçaları olacak. Al.
Kıymetli mi?
Kıymetlimiz ya. Bu kıymetlilerle beraber altın hacmin tam iki kilo üç yüz elli gram olacak. Helal helal.
Kan.
Heh.
Üç kiloya tamamlayamadın. Bitti.
Ya karıcığım yarın gider üstünde tamamlarım, ne olacak? Senden değerli mi? Hem boş ver bunları, bırak. Şunlara bak, şu üç kardeşe bak. Tak beni, tak beni diye.
Takayım.
Tak tak.
Takayım.
Tak kız.
Ana, biz gidelim mi?
Aferin benim oğlum. İlk defa doğru bir şey dedin. Haydi çıkın dışarı, biz ananızla bir şey konuşacağız. Haydi.
Babası duydunuz yallah.
Haydi, haydi.
Takıyorum.
Dur kız, daha çıkmadılar. Hadi lan. Hadi hadi.
Dayanamayacağım.
Tak kız tak.
Takıyorum.
Ay geliyor. İttiriyorum.
Oh vallahi ben rahatladım kız. Hii, şu kola bak Allah'ım kız, kolun bir açıldı senin, bir parladı, bir şey oldu.
Biliyor musun her yan kolu tek kolum ne? <laughs> Nasıl da parlıyor.
Maşallah.
Daha yakından bakmak ister miydin?
Yok kız, gözlerim falan bozdurmaz Allah.
Yok yok gel bak bak.
E bakayım ben.
Al bak bari.
Kızım ne yapıyorsun ya? Ben o bilezikleri bana vurasın diye mi aldım sana?
Hüş! O kadar şey yapmış, üç tane bilezikle beni kandıracaksın. Al. Başına çal, nereye takıyorsa tak.
Allah. Kız gidiyorum bak.
Yürü git. Şuna bak ya. Hiçbir şey olmamış gibi bir de gelmiş bana hayır kıvırcık. Hadi yürü git.
Allah Allah. Bak gidiyorum ha.
Git.
Ulan Jimmy ne hissettiğini anladım şimdi. Kız hakikat gidiyorum ha.
Ya git, git.
Allah Allah. Bunlar sahteden Nazgül anladı mı acaba? İmkanı yok. İnanamıyorum.
Allah'ım bak yalnız bu defa kendimi çok zor tuttum yani ama yine de davamın arkasındayım.